Bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'ın oynadığı futbol değil ha. Bunu başka kimse bana... Galatasaray'ın oynadığı futbol değil. Galatasaray'ın oynadığı futbolsa, Türkiye Ligi'nde Galatasaray'ın oynadığı futbolsa futbol oynayan başka takım yok. Ben bugün Galatasaray'ın işi bitiren oyuncusudur. Neden? Şimdi şunu söyleyeceğim. Galatasaray'ın önde baskıyla kazandığı topların hepsinde Sané'sinden tut Torreira'sına, Lemina'sına, Yunus'una, Barış Alper'ine. Bugün Barış biraz sahada tutuk gibi görünüyor ama arkadaşlar bakın, daha demin burada bir kardeşime de anlattım. Galatasaray bugün hücum baskısı oynuyor. Neden hücum oynuyor? Hücum baskısı. Benim takımım çok koşmasın, çok yorulmasın. Çünkü Okan Hoca yıllardır Galatasaray'a önde hücumu çalıştırmaya, anlatmaya çalışan bir teknik direktör. Ama Galatasaray yıllardan beri beklediğini bu sene tamamen uygulamaya başladı. O önde baskıda sen takımının takımının boyutunu, boyunu altmış metreye düşürüp önde baskı yaptığın zaman, topu da kaptığın zaman senin takımın zaten yüz yüz elli metre savunmaya koşmamış oluyor. Savunmaya koşmayan Galatasaray takımı ne olur? Ne olur savunmaya koşmayan Galatasaray takımı? Bir. Osimhen dinlenik olur. İki. Barış Alper dinlenik olur. Üç. Leroy Sané dinlenik olur. Dört. Yunus Akgün dinlenik olur. Beş. Lemina dinlenik olur. Neden? Çünkü bunlar bu mevzuları geriye taşıyan oyuncular değil. Sané dinlenik olursa ne olur? Sané dinlenik olursa dribling atar. Sané dinlenik olursa ne olur? Sané dinlenik olursa sıkıntı yaratır. Sané dinlenik olursa ne olur? Galatasaray nefes gibi gol atar. Bak.